Eğitimin açılması öncelikle bir hayalimiz vardı. Çankırı'da yaklaşık 60 bin öğrenci var. 60 bin öğrencinin tamamına kod yazmayı, matematik öğretmek, kitap okuma alışkanlığı saçaktan başlayarak tüm Türkiye'ye bir yeni nesil bir çalışma metodoloji uygulayacaktık. Birkaç Çerkeş merkezli, saçak merkezli öğrenciyle güzel bir birkaç yıldır onlara destek veriyorum. Eğitim demeyeyim, fırsat buldukça rol model olarak çok güzel elektronik kod yazma, 3 boyutlu tasarım ve çalışmaları yaptı. Çankırı'yı Türkiye'nin en eğitimli, en okuryazar, en iyi hesap sayar şehri yapma noktasında iradem aklen devam etmekle beraber önceliğimizi şu anda uluslararası bir projeye vermiş durumdayız sevgili arkadaşlar. Matematik okuma eğitimle beraber bugün başladı. Bakın bir gün gitti. Bu bir gün çok önemliydi. Özellikle 1 milyon öğrencinin eğitime başladığı ilk gün işte Türkiye'nin geleceğinin %5'i kadar önemliydi değerli arkadaşlar. Bu ilkini inşallah öğretmenler, öğrenciler, veliler, servisçiler, hancılar, kantinciler, herkes çok iyi değerlendirmiştir. Bu hafta Milli Eğitim Haftası, Eğitim Haftası, Okuma Bayramları Haftası. Lütfen hep birlikte bu eğitim yılını çok iyi değerlendirelim. Hemen şöyle bir paylaşıma gideyim. Özellikle Facebook'ta 3 aydır hiç yayın yapmadım. Çünkü <laughs> cep telefonum camı kırıldı. Yani telefonsuz özellikle nasıl yaşanabileceğini anlamaya çalıştım. Yaz boyunca çok fazla telefon kullanmadım. Özellikle de beni arayan, bana ulaşamayan arkadaşlarım oldu. Bundan sonra telefonu çok yoğun kullanmayacağım. Bana WhatsApp'tan mail veya işte bu yayınların altına sorularınızı yazarsanız eğitim sistemi çok önemli değerli arkadaşlar. Birlikte planlayacağız. Matematik eğitimleri Türkiye'nin balanset ternary mantık eğitimlerine getireceğiz. Bunu gerekli formasyoncu arkadaşlarla görüşeceğim. Yani robotik kodlamadan ziyade matematik kodlama, ondan sonra fonksiyonel matematik spor, yine algoritmik kodlama konularına önem vereceğiz. Şimdi hemen bu yayından sonra matematik kafeden arkadaşım İbrahim'i arayacağım. Bu yılki stratejimizi hep birlikte belirleyeceğiz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Evet. Evet, şu anda <laughs> yayını bitirmeye uğraşıyorum. Cep telefonundan olduğu için yayını bitir seçeneğini henüz bulamadım. Çok ilginç sevgili arkadaşlar. Bildiğiniz gibi her gün bilgisayardan yayın yapıyordum. Cep telefonundan yayın yaptım. Yayını kapatamıyorum. Bu da komiklik olsun. Evet, şimdi şuradan şunu anket başlat diyor. Topluluğunuza sorun iste. Evet. Eğitim. Eğitimde matematik önemli mi? Evet, anketi başlattık. Evet, hayır seçeneği tamam. Bakalım kimler ne diyecek ankete. Bundan sonra